Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'taki dünyadaki en garip bug'ı göstereceğim. E, az önce ejderhayı iki kere çağırmıştım burada. Neyse yine çağırayım beyefendimize, yine kalsın. Tabi bunu biliyoruz. Bakın arkadaşlar çok bir hayır pat. Sen böyle bakayım. Arkadaşlar tek ilk yapacağımız şey şöyle böyle bir yer hazırlayacağız. Sonra şöyle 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 eşittir üç blok koyacağız. Buraya bir tane bundan koyacağız. E bunu çağıracağız. Sonra düğmeyi alacağız. Böyle koyacağız ve çok garip. Yerini değiştirdim aga. Şu anda çok garip bir şey yaptım. Görüyor musunuz? Altını kırmaya çalışsam ne olur? Ah! Ne? Ne? Şu anda dünya testini bitirmiş olabilirim. Oh! Oha! Harika! Ya sen de bir silin bir portal iki saattir böyle bıcır bıcır duruyor. Ah! Kırıl! Ne güzel. Bakın arkadaşlar çok garip. Ha. Oh. Çok güzel. Ya abi bunu şu anda ne yapsam ya? Çok garip değil mi? Bekle. Aklıma daha iyi bir fikir geldi. Evet bunu sürekli yapabilirim. İç içine sokayım o zaman. Ne olur? Böyle ben iç içine sokayım. Ah! Oh! Ah! Neyse bunun bir farklı bir şeyini daha deneyeceğim. Şöyle yapsam. E, fırlatıcı. Bekle. Fırlatıcı neredeydi? Aşağılara koy. Ha, burada. Fırlatıcıyı böyle koysam. Ha, tamam. Bu tarafa bakıyor. Tam bu tarafa. Bunu koysam nasıl olur? Aa, ah! Karakter gelmiyormuş. En kristali. Aklıma daha iyi bir fikir geldi. Onu da şimdi birazdan yapacağım. Oha! Neyse, neyse. Şu anda benim şöyle aklıma gelen şey şu. Ya şöyle yapayım. Böyle sıkıştırsam nasıl bir görüntü olur? Hepsine.
Buraya bir tane koydum. Ee, nasıl yapabiliriz? Yine de o zaman ben böyle biraz yapayım. Olacak mı acaba? Biraz olacak mı o zaman? O zaman biraz yavaş geçecek. Bunu ben speedrunlayayım biraz. Dırırırıt. Ama oy çok hız, çok yavaş olacak bu. Dararandan. Aa, oldu. Yukarı hoppa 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 hoppa, çok güzel. E, o zaman altındaki ah. E, neyse işte ben gördük arkadaşlar. Sen bir kırılmıyorsun yemin ederim. Peki. <laughs> İşte böyle kendisini buna bir şey deneyeceğim, bekle. Ejderhayı geri çağıracağım ben bir. Ejderha Bey, müsait misiniz? Ah! Bekle. Ah! Bir. Peki böyle, böyle, böyle olsa. <laughs> Hapşırdığım zaman böyle, şöyle. Burada birden koyunca illaki oluyor mu? Hayır, aynı koymamız gerekiyor illa. Böyle, la böyle. Bekle. Bir bak dinleyeceğim. Aa, giremedi. Di, di, di. Di, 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 di, di. Di. Di, di, di. Dırr. Ayol ki dırr. Di, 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 di. Di, di, Di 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 di. Ve oyunumuz bitti. Evet. Böyleydi. Heh, böyle bitti. İşte her şey, bütün dünya böyle başladı. Say good. <gasps> Goodbye.